Değerli arkadaşlar, bugünkü videomuzda yeni bir yazarla karşınızdayım. Yazarımızın eserlerini hafıza tekniklerine dayalı olarak kodlayıp bir hikaye haline getirdik. Hikayemizde eser isimleri kırmızı harflerle vurgulanmıştır. Esere ait olmayan ekler tire işaretiyle ayrılmıştır. Videonun sonunda eserlerin türlerini ve hikayeyi bir bütün halinde görebileceksiniz. Sizlere kalıcı öğrenmeyi sağlayarak faydalı olabilmişsek ne mutlu bizlere. FERİT EDGÜ. Eylül'ün gölgesinde bir yazdı. Kimse o sıcaklara dayanamazdı. Maria doğu öykülerini bırakmış, ressamın öyküsüyle görsel yolculuklara çıkmıştı. Arkadaşları ise işte deniz, bu avara kasnak günlerde bir çılgınlık yapalım mı dediler. Yolun gittiği yerden denize açıldılar. Bizim kaçkınlar bir gemide av ararken bozguna uğradılar. Çığlıkları binbir hece olup yankılandı. Doğu sesi, doğu sesi birbirine karıştı. Denizin dibini boylarken hayat devam etse de en son seyir sözcükleri yaralı zamanda şimdi saat kaç? Doğa dostları balıklar leşlerimizi yemek için mi toplanıyor oldu? Ah minel aşk, çılgınlık aşkı değil mi bu sonu hazırlayan? Evet arkadaşlar, şimdi isterseniz eserleri ve türlerini hızlıca tekrar edelim.
Yeni videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayınız. Yeni yazarlarla ilgili video isteklerinizi yorum kısmına yazabilirsiniz. Videolarımı beğenerek bana destek olabilirsiniz. Hepinize sağlık, mutluluk ve başarılar dilerim.